Merhaba arkadaşlar, Sihirli İğnem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok basit ve gösterişli bir model anlatacağım. İlk etapta zürafamızı yapıyoruz. Daha sonra zürafamızın içine 3 tane minik pırpırımızı yapıyoruz. Şöyle kameranın açısını değiştireyim. 2 3 tane pırpırımızı yaptık. Şimdi buraya 3 tane zürafa yapıyoruz arkadaşlar. 1 2 3. Şimdi dördüncü zürafamızı bir tık büyük tutarak, çünkü içine işlem uygulayacağız, dolma işlemi. Şimdi başa dönüyoruz. Başa alıyoruz zürafamızı. Buradaki ilk pırpırımızın içine batıyoruz arkadaşlar. Bakın, çok germeyin ipi. Şimdi buraya 3 tane pırpır yapıyoruz. Yine aynı şekilde alttaki gibi. 1 2 3. Gördüğünüz gibi 3 tane pırpırımızı yaptık. Şimdi aşağı iniyoruz zürafanın içine. Şimdi buradan ayrı. Şimdi de bu pırpırın içine, sondaki pırpırın içine batıyoruz arkadaşlar. Tekrardan 3 tane pırpır yapıyoruz. 1 2 3. Tekrardan aşağı iniyoruz arkadaşlar. Tekrardan buradaki son pırpırın içine batıyoruz. 1 2 3. Tekrar aşağı iniyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle küçük bir değişik yarım dağ görüntüsü oluştu. Şimdi buraya bir tane pırpırla sinek kanadı yapıyoruz arkadaşlar. Ara yolunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bence ara yolunu 3 tane pırpır yaparak devam ettirebilirsiniz. 3 zürafa 3 pırpır, 3 zürafa 3 pırpır diye. Bu tamamen size kalmış. Bu sinek kanadımızın üstüne yine dediğim gibi pırpırımızı yapıyoruz. Aşağı iniyoruz.
Alt aşağı zürafa yaparak modelimizi devam ettiriyoruz arkadaşlar. Ben burada ipimi kesmek istiyorum. Videomu çok fazla uzatmak istemiyorum. Maksadım size modeli göstermek. Şimdi diğer ipimizi alıyoruz arkadaşlar. Bu pırpırımızın içine, sinek kanadının üstündeki pırpırın içine düğümümüzü atıyoruz. Buraya bir tane pırpırımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bu pırpırımızın üstüne çıkıyoruz. Bunun üstüne 3 tane minik pırpır yapıyoruz arkadaşlar. 3 pırpırlı sinek kanadı yapıyoruz arkadaşlar. Her zaman bir tek pırpırlı yapıyorduk. Şimdi 3 pırpırlı. 1, 2. Bu modelimizi daha gösterişli yapıyor. Hem basit hem de gösterişli olacak arkadaşlar. İğne oyasına yeni başlayanlar için. Tekrar alta iniyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde yine pırpırımızı yapıyoruz. Sinek kanadının pırpırını üste çıkıp 3 tane sinek kanadımızı pırpırımızı yapıyoruz. Sinek kanadının 3 pırpırını yapıyoruz arkadaşlar. 2, 3. Tekrar aşağı iniyoruz. Bunu aynı şekilde 5 tane olana kadar yapıyoruz arkadaşlar. Ben tamamlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben 5'e tamamladım. Şöyle gördüğünüz gibi basit ve gösterişli bir model oldu. İsterseniz bunu sıralı model olarak sık sık yapabilirsiniz. İsterseniz de normal arayol kullanarak, başka bir arayol kullanarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu an ütüsüz olduğu için kusura bakmayın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Beni takip etmeyi de unutmayın. Takibiniz benim için gerçekten çok değerli. Bu sayede kitlemize, hani böyle basit oya sevenlerin, böyle yapmak isteyenlerin kitlesini öğrenmiş oluyorum. Ve hani ben de çekmek için, video çekmek için daha istekli oluyorum. Sürekli yeni modeller aramaya, üretmeye çalışıyorum. Umarım beni takip edersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.